Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Bugün sizlerle birlikte e, My Play Home Plus'tan kuzenimiz Duru'nun doğum günü. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsanız başlıyoruz. E, o zaman sizi daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
ben iyi seyirler.
Ay şöyle pastaları yaptım. İkiye ayırmak zorunda kaldım maalesef. Çünkü çok pasta var. Şöyle ilk bir pişsin. Ayarlı. Tamam. Yuppi, bugün benim doğum günüm kardeşim.
İkisinin doğum gününe abla.
Evet, gel baloncuk üfleyelim. Melisa'yla gelecek. Ondan sonra büyük anneler de gelecek. Bir dakika şunu alayım.
Hem Şirin de gelecek. Biz Şirin'le oynayacağız.
Evet kardeşim. Aa, patlıyor kardeşim.
Patlattım.
Kardeşim patlatma. Ya kardeşim. Ya canım istiyor abla. Tamam tamam. Neyse hadi gel. Çok mutluyum. Heyecanlıyım. Abla tokaların çok güzel. Teşekkür ederim. Uf ya, keşke bugün benim doğum günüm olsaydı. Oğlum. Arkadaşlar özür dileriz. Şömine çıktı. Ay annemler de hazırlanıyor. Çok heyecanlıyım. Bugün Duru'nun doğum günü.
Ya ben çok ya ben de çok mutluyum ya. Hem de çok heyecanlıyım abla. Ben senden daha çok heyecanlıyım.
Ben de kankam ee, Poyraz'ı gör... Ay ne Poyraz'ı ya.
<laughs>
Kankam Kaan'ı göreceğim ya, Kaan. Ay Kaan benim de kuzenim. Tamam olabilir yani. Arkadaşlar özür dileriz. Biz oyunu hazırlamamıştık. O yüzden böyle olmuş. Özür dileriz. Şimdi devam ediyoruz. Hadi canım hazırlanalım. Tamam. Ben şunu giyiyorum. Tamam, ben de zaten dünden hazırlamıştım ne giyeceğimi. Şunu giyiyorum. Şöyle giyindik. Ben makyajımı da yapayım, çıkalım. Anca yani. Tamam. Şöyle.
Evet sürdük rujumuzu da. Ay ruj nereye? Neyse boş verelim. Geldim. Tamam. Çocuklar biz hazırız.
Yuppi! Bugün dayının doğum günü.
Evet. Ee, o zaman gelin biraz televizyon izleyelim. Zaten daha vakit var. Tamam. Bu pişti. Oh, pastalar çok güzel oldu. Çikolatalı pasta. Şimdi bunları pasta olduğu için buzdolabına atıyoruz. Ki soğusun akşama kadar. Tamam. Sıcak pasta olmaz. Hiç güzel olmaz. Tamam. Canım her şey hazır. Ee, bayağı bir şeye hallettik. Ee, şimdi akşama böyle güzel bir pizza yapalım diyorum. Yani hani güzel gider pizza değil mi canım? Yani evet olabilir. Hani e, biz biliyorsun bizim kız pizzayı çok seviyor Duru. Yani pizzayı sevdiği için de pizza yapmayı düşündüm. Ha, iyi düşünmüşsün aslında. Hamburger yap. Oğlum pizza yani daha iyi. Yapıyorum ben o zaman pizzaları da. Ay. Şöyle. Tamam bu kalsın burada neyse. Tamam ben vallahi çok yoruldum yemin ederim. Neyse gelirler zaten birazdan. Akşam olur. Hadi gelin akşam oldu gidelim artık. Tamam tamam saat zaten şu an saat yedi buçuk, tamam hava karar. Ay pardon sekiz sekiz saat sekiz hava karardı gidelim. Tamam. Hadi gelin çocuklar. Gel Selin'cim bakalım benim kucağıma.
Anne.
Zaten yan ev hemen.
Evet.
Gidelim.
Ben de onu diyecektim ya. Arabayla gitmeyelim diyecektim. Ya neyse zaten uzak değil.
Hadi geçin. Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Geldiler galiba. Hoş geldiniz. Geçin içeriye. Hoş bulduk. Gel canım. Hoş geldin Ali. Hoş bulduk. Yenge. Gelin çocuklar hadi içeri.
Oo, hoş geldiniz Dilara. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ay gel gel Ali gel. Tamam geliyorum. Geldim. Oo, hoş geldin abicim. Hoş bulduk kardeşim. Hmm. Amca. Hmm. Nasılsın? Kancım. Kan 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 benim. <laughs> Kankam. Geldiler geldiler geldiler. Hoş geldiniz. Hepiniz doğum günüme hoş geldiniz.
Hoş geldin Şirin.
Hoş bulduk.
Mua.
Ece.
Bugün ablamın doğum günü, çok mutluyum.
Evet, ben de çok mutluyum. Duru ablanın doğum günü olduğu için. Hoş bulduk. Doğum günü kızı. Hoş bulduk yeğenim. Hoş geldiniz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk kankam. Duru. Bir git Melis ya. Aa, ne oluyor çocuklar? Siz aranızda bir şey mi yaşadınız? Aa, hayır anne, bir şey yaşamadık. Neden böyle yapıyorsun ki? Ben seninle küsüm. Ne yaptım ki ben sana Duru? Aa çocuklar ne oluyor burada? Ben Melis'e küs, küsüm. E Melis gelecek diye seviniyordun.
E niye?
Melis gelecek diye seviniyordum. Ama ben size şaka yaptım. Biz Melis'le geçen gün biraz kavga ettik. Ya kanka sen hala ona mı üzgünsün? Evet tabii ki. Çok, bana çok kızmıştı.
Ne için?
Bir olay işte, anlatmak istemiyorum. Özür dilerim. Barıştım barıştım tamam. Hadi o zaman ee, büyük annemler de gelsin.
Arkadaşım, kuzenim, kuzenim.
Bir an önce.
Gene bebek için kavga etmişlerdi.
Ee, pastaları getirelim o zaman. Tamam biz yavaştan hazırlayalım. Ben de yardım edeyim. Pastalar dolapta, çıkaralım. Şöyle geçelim biz de. Yippi yippi yippi. Şunları kaldırayım ya ben. Allah'ım Allah Allah. Gel bey gel. Geldiler geldiler. Ben bakayım bir dakika. Hoş geldiniz anne baba. Hoş bulduk yavrum. Hoş bulduk yavrum. Geçin içeri geçin.
Oo, hoş geldin baba. Hoş bulduk yavrum. Hoş geldin büyük baba. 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 Hoş bulduk, hoş bulduk. Gel anne sen de geç şöyle. Oo, büyük anne.
Büyük anne, büyük anne.
Aa, beni öpmediniz. E seni de öpelim.
Büyük anne, seni çok özledik.
Gelin kuzularım, gelin. Şimdi onlar da pastayı getiriyordu. Anne geçin, anne baba geçin siz şöyle.
Büyük anne, büyük baba sizi çok özlemişiz.
Şimdi bence perdeleri falan kapatalım pasta gelince. Çünkü mum üfleyeceğim ya. Yuppi yuppi yuppi. Herkes şöyle bir dağılsın bakalım. Çocuklar siz de gelin. Tamam, hemen pastaları alalım. Geldi. Ay, annemler herhalde. Şöyle tamam. Ayrı ayrı mı götüreceğiz bunları? Zehra. Evet, ayrı ayrı götüreceğiz. Gel bakalım. Şık. Hadi bakalım. Mumları da yaktık. Televizyon kapansın. Tamam, perdeler de kapansın. Işık kapansın. Hadi geliyoruz. Perdeler açılsın. Geldik. İyi ki doğdun Duru. İyi ki doğdun Duru. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun sana. Bravo! Işıkları açabiliriz. Ya çok mutlu oldum. Ay çok güzel ya. Hadi o zaman pastaları yiyelim. Ee, tamam, sonra da hediyeleri dağıtalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, <laughs> bir dakika. Arkadaşlar ee, şimdi biz bu videoyu çektik. Ee, video bir videomuzda e, ismini okumamızı istediğimiz bir takipçimiz vardı. Okuyalım. Melisa ismi. Evet, Melisa'nın ismini buradan okuduk. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.